Cama tıklıyorum, açan bakan yok. Ayıp ya. <laughs>
Sohbet altıya girmiş. Çekin hızlıca.
Çek çok hızlı, çok hızlı çek.
Ayarlıyorum dostum.
Sohbet hemen çek.
Öyle birisi.
Oğlum sohbet altıyı çektiniz lan.
Ha, dur genel sohbet altı mı? Bak komple sohbet odasını çektiniz.
Çek çok çok.
Re- rezil olduk. Rezil olduk.
Allah belanızı vermesin.
Ya ama bir şey
Aa, buldum buldum buldum.
Hemen çekeriz.
söyleyeceğim Mert.
Odanın adı ne?
N-
Buldum.
Odanın adı ne?
Buldum buldum.
neden sesli?
Çektim çektim.
Ha? Gol!
Altı altı taverna altı.
Alo.
Alo.
Alo, merhabalar, merhabalar.
Bizim çiftliğimize niye giriyorsun falan diyor.
Bir seni
<laughs> Ne yapıyorsun kardeşim?
İyidir. Sen nasılsın Tuğkan?
E, eyvallah.
Merhabalar öncelikle.
Hoş, hoş geldin. İyi yayınlar diliyoruz. Öncelikle chatine de selamlar buradan.
Ben de ben de iyi yayınlar dilerim. Bir hemen şu Discord sesini kısacağım.
Tamam.
Müsaadenizle. Ee, abi bizim yeri iş, bizim yeri işgal etmişsiniz.
İçişleri Bakanı olarak. Ne? Ne?
Bizim yeri işgal ediyormuşsunuz.
Küçük bir yanlış anlaşılma var.
<laughs> Şimdi sana ben özetleyeyim durumu.
Hiç hiç ya.
Biz dünden beri çok değişik savaşlar içerisindeyiz. Ee, bu
Evet, evet, ben bu arada yakaladım sabah bir e, Hollanda falan orada bir kargaşa oldu.
Evet, o Hollanda ile böyle bir küçük bir e, masaya oturmak zorunda kaldık.
Tamamen evet.
Sonra dedik ki Borderland'in sağına e, parsellenelim. Onlar da tamam o şekilde bir orta yolu bulalım dediler. Çizimini yaptırdık. Bir baktık ki sen oraya gitmişsin, logonu yapmışsın.
Okey.
Şimdi biz...
Yani şimdi şöyle, benim bu durumdan haberim yoktu.
Evet, bizim de yoktu. O yüzden diyoruz ki biz o parsellediğimiz yeri yapalım. Senin logoyu da bir sağa kaydıralım, biz de yardımcı oluruz.
Ha. Okey ya, bana uyar şu an hani bu durum.
Oluruz da.
Komple yani alabiliriz bence o sağ tarafı.
Tamam o zaman e, bizimkisi şimdi bak bizim zaten
Sizinki ne kadar olacak?
Göster abi.
yapmamız iki, o at, altmış saniye falan sürüyor.
Sınır bin yüz dört bizim.
Bak bizim şu şeyi yapalım, ana hattımız çıksın. Ondan sonra senin yeri de hemen belirleyelim sağda. Ya da sen belirle, oraya da yardımcı olalım.
Okey, tamam anlaştık. Bir şey diyeceğim, bu Hollanda yukarı harita falan çiziyor diyorlar.
Nasıl?
Bu kare kare alan ayırmışlar.
Aha, onların haritası o. Haritası o. Evet haritası.
Şimdi senin alanı zaten temizlemişler.
Hollandalılar.
<laughs> Bir dakika dur, tamam. Ee, şu... <laughs> Ee, kusura bakmayın Konflikt tayfası. Onu şimdi sağ tarafa alacağız.
Bizim logo gitti mi şimdi? F beş at diyorlar şu an chatte sadece.
Bir F beş atsana bir, bir küçük.
<laughs> Aa, logo! Aa!
Hey Allah'ım ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam okey. Okyay'dan çıktı zaten.
Ok yaydan çıktı.
Hiç problem değil.
En azından haber haberleştik.
Aynen.
Ben şimdi oraya hemen bir dizaynı chatle yapıyorum. Ondan sonra sana haber yollatıyorum.
Tamam.
Senin di- dizaynı da yapalım sağ bir yere.
Hatta isterseniz ben sizin için Hollanda ile çok güzel bir yer için görüşebilirim.
Tamam.
E sen bir e, Hollanda ile bir görüşsene.
Vallahi Hollanda'dan arsa alabilirsen bize olur.
Bak şu soldaki, soldaki tablonun hemen solu için görüşebilirim bir Hollanda ile.
Olur yani. Tablonun hemen sonunu bence vermezler bu arada. Şu alt tarafı mı diyorsun?
Ayarlarız.
Yok, Van
Ee, şey
Sol altı.
Gogh'un Van Gogh'un tablosu var ya.
yok direkt bak Borderland'in solundaki tablonun hemen solundaki mavi boşluk var ya dümdüz.
Aa bak evet, orada fur,
Ha, okey.
Bizim
Fury yazıyor ya. O,
Aa, evet orası olabilir bu arada.
eski yer.
orayı sana alabiliriz.
Yer görüş, görüşürüm. Orası için görüşebiliriz.
elli bin euroya tamam
Altında Azerbaycan
Gerekirse iyi olur.
orası.
da var.
Oraya kuruluruz.
Tamamdır, bir görüşelim.
Güzel yer. Bir, bir konuşalım bakalım. Bir masaya oturalım, sana haber vereyim ben. Kaan, seni arkadaş ekledim Discord'dan.
Okay.
Denk gelirsen kabul edersin, hızlıca ben sana yazarım bir şey olduğunu.
Tamamdır. Ben ekledim şimdi zaten.
Tamam, süper.
Tamamdır.
İletişimi kurduk. Öpüyorum o zaman, iyi yayınlar.
Görüşmek üzere. Tamamdır, öpüyorum ben de. Haydi baybay.
İyi yayınlar, görüşürüz.
Aga tablo oluşuyor.
Tabloyu ne arayıp?
Manyak bizim gibi. <laughs> Vallahi manyak.
Nasıl yaptılar? Link yok.
Sen gösterdin mi linki?
Göstermedim ha. Gösterdim de şey yapmadım. Şimdi arkadaşlar siz küçük yaptınız bu arada.
Paylaşmadın.
Bakın siz
Evet, biraz daha büyüğüz biz.
bu sefer kendiniz yapmayacaksınız. Biz nasıl bir şey e, yaptık biliyor musunuz? Böyle bir tasarım var. Şimdi bu tasarım tam olarak bizim yerleşeceğimiz yerin alanı. Mesela bu Atatürk portresini oraya çizeceğiz ya. Ne yapıyorsunuz? Mesela bir nokta koymak istiyorsunuz. Fayda sağlamak istiyorsunuz ya. Diyelim ki ben Atanın şuradaki şakak kısmındaki siyah noktayı koyacağım. Bak üzerine geldiğim zaman koordinat var. Buraya tıklıyorum. Beni siteye atıyor. Tamam mı? Attı mı siteye? Şu an place a tile dediğimde bakın kendi otomatik hiçbir şeye tıklamadım, o noktayı gösteriyor. Ben tekrar place a tile deyip siyah seçip place it dediğim zaman doğru yere koymuş oluyorum. Yani biz kafamıza göre yapmayacağız artık. Bizim amacımız, size bu linki atacağım ben. Bütün korumayı da, bütün şeyi de, ee, defansı da, çizimi de bu şekilde yapacağız.
Atalım mı?
Atıyorum şimdi.
Linkten yapacağız.
Atın linki abi chat'e.
Küçük bir ön bilgilendirme, ön bilgilendirme bir şey daha söylememiz lazım.
Ö- yap ön bilgilendirmeyi.
Dikkat etmeniz gereken birinci şey, basmadan önce hangi rengi bastığınızı bilin. Çünkü gölgelendirmeler var. Siyah, gri, beyaz, hangisine bastığınızı bilin.
Evet.
Onun dışında mesela bastığınız orası zaten olması gereken renk de olabilir. Bakıp bakıp da yapabilirsiniz. Yan sekmede orayı açıp üzerine bakıp koordinatlara bakıp oradan bakarak da yapabilirsiniz.
Evet.
Çok hızlı bir şekilde. Bu linkten yapabilirsiniz. Bu linki aynı şekilde şimdi Discord'da da sabitleyeceğiz. Arada bakmak isteyenler olur diye.
Bakın bu mesela bir koyu gri, bu açık gri, buralar siyah komple. İşte bu köşeler de dahil, çerçeveler de dahil. Her yeri işleyebilirsin. Mesela sağ en alt çerçeveyi atacağım ya ben. Tıklıyorum. Tıkladım. Sayfa açılıyor. Place it.
Abi oyuna dön, yapıyorlar yapıyorlar.
Nasıl yapıyorlar?
Abi sen kır,
Bak
Bir
abi sen
yapıyorlar.
şey diyeceğim.
Oğlum feci oluyor.
Bir şey diyeceğim. Başlığa da koydum Tukan abi title diye.
Tamam.
Bak şu an ana hatlar oluştu.
Ha öyle olur.
Ana.
Ana hatlar oluştu bak.
Ana hatlar oluştu ama biz biraz...
Alnında.
Tabii bu maviye kadar bizim.
Büyük yapmış.
Arkadaşlar şu... Hmm. Yapın yapın.
Biraz büyük mü aldık acaba?
Biraz büyükmüş.
Biraz büyük almışız da güzel oluyor ya.
O düzelecek zaten. Yapmaya bitmeye yakın o zaten düzelmiş olacak kendisinden.
E yap. <laughs>
<laughs> İnşallah.
Ağalar asılın. Şu an beyaz kısımları da bir ekip yapsın. Sürekli
Evet be- beyazları da
Evet, bir ekip de
siyah yapmayın.
yapma.
beyazlara tıklasın.
Bak şu sol alttaki beyazları falan da yapmanız lazım. Bakın şuralar.
Şu parça geliyor.
Şuralar beyazları da seçin yapın. Bir kesim onları yapsın.
Evet, beyazları da unutmayın. Düzenli olarak atıyoruz biz linki zaten. Başlıkta da var. Bakmak isteyenler için.
Yok biz zaten büyük yapmak istemiştik bu arada. Yani.
Aynen bak şu hatlar belli olmaya başladı. Bu var ya hızlandırılmış da çok güzel gözükür.
Evet, feci olacak. Şu an bile çok gözüküyor bu arada.
Evet evet. Şu an şu an harbi asılın yani beyaz kısımları
Diye gelecek.
Bu arada eski yaptığımızın bu biraz daha büyüğü, bayağı bir büyüğü hem de.
falan unutmayın.
Bir büyüğü evet.
Evet.
Bakayım şöyle. Çıkıyor he.
Ve arkadaşlar genel tablonun tam orta üstünde çok güzel bir yerde yani.
Çıkıyor çıkıyor.
Yerimiz çok güzel. Hollanda zaten bunu biliyor şu an. Buralara böyle laleler falan yapabiliriz. Yap- yaparlar onlar. Laleler gelsin. Sen Hollanda ile hemen bir masaya otur, şeyde yapıyoruz de, çok güzel ilerliyor de. Ee, güzel düşüncelerinizi chat'e aktardık de.
Konuştum ben onlar.
Laleleri yapabilirsiniz sağlara falan de.
Şey abi laleler hakkında şey konuştuk. Bütün portre bittiğinde nasıl yapılacağını bir daha bir oturup konuşacağız.
Aynen.
Belli olmadan şimdi hareket etmiyor.
Şöyle güzelce bakın sağ altlara, şu altlara biraz daha abanabilirsek güzel bir hat çıkacak gibi.
Herkes herkes asılsın arkadaşlar.
Evet, aşağıya biraz da banalım.
Şşş.
Yalnız oluyor oluyor ana.
Oluyor he.
Vallahi güzel oluyor lan.
Feci oluyor bu arada.
Yok.
Üşenmeyin lütfen, herkes yardımcı olsun burada.
Üşenmez. Herkes yardımcı olsun ya. Hep beraber yapıyoruz bunu zaten.
Evet.
Bunun böyle kısaltılmış hızlı çekim versiyonunu izlediğinizde harbi çok seveceksiniz ya.
Müthiş bir görüntü olacak.
Ben ben kayıt alıyorum bu arada.
Harbi mi?
Aha, göstermek için.
Utku kaçırmıyor böyle şeyler ya.
Şimdi Hollanda buradan devam edecek zaten. Burası... Bak onlar da galiba siyah noktaları sağa kaydırıyorlar.
Evet, sağa kaydırıyorlar galiba.
Olabilir çünkü bizim noktamız bin yüz dört. Onlar bin yüz sanıyordu. bin yüz dört mü dediler? Evet dedim. Sorun yok ama yani. Şu an ona göre şekillenecekler.
Bir, bir sağa kaydıracaklar ya, bir şey olmaz.
Evet, bir sağa kaydırıyor onlar da.
Oğlum çok güzel oldu lan.
Çok şık durdu harbiden. Adamlar! Güzel. Buradan sürekli kontrolleri yapabiliriz. Yani boş vakitlerimizde sürekli olarak hangi noktayı tıklıyorsak oralarda şey yapmamız gerekiyor.
Evet, bir kulak üstü kulak tarafına çalışırsak güzel
Ee,
Savu bittikten sonra savunmaya geçmek lazım.
olur. Evet.
Savunmak da bu site sayesinde kolaylaşacak ama.
Evet.
Tabii nereye savunacağını biliyor herkes.
Ben bir kanala gidip geliyorum.
en azından ifade değişmeyecek artık.
Aynen öyle.
Şu sağ tarafa da biraz abanabilirsek arkadaşlar şu bölgeye.
Evet, kulak kulak çalış tarafına çalışırsak güzel olur.
Bir kesim çerçeveyi oluştursun. Bakın tam buradan siyah çıkacağız yukarıya doğru. Böyle köşeden. Bunu elle de girebilirsiniz. Buralar siyah çıkacak.
Bu arada senin süren geldi abi. Sen de yaparsan güzel olur.
Bakın şu şekilde. Şöyle bir siyah buraya koyalım. Şşş.
Oluyor oluyor.
Oluyor oluyor ha.
Oluyor ha. Güzel oluyor.
Teker teker banlanıyoruz yine abi. Banlanmazsınız. Niye banlanırsınız ya?
Banlanmazsınız. En fazla sorgulanmaya alırsınız sonra çıkar.
Şey zorlamayın abi. F beş F beş spam falan atmayın. Normal bir kez noktanızı koyun, beş dakika bekleyin.
Aynen.
Ben dünden beri yüz elli piksel koyduysam banlanmadım hiç.
Bir de başka hesap falan açılmasına gerek yok.
Evet, siz çok spam yapmayı falan deniyorsunuz muhtemelen yani. Ara ara biz yine linki atıyoruz.
Şimdi linki, linki bir daha banın. Herkes linkten gitsin. Kafasına göre yapmasın kimse. El, elle görüntü yapmaya çalışmayın arkadaşlar. Burada her şey var zaten.
Bu sistem bayağı iyiymiş ama.
Çok iyi. Millet böyle yapıyor.
Evet evet, çok kullanışlı.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Bir şey.
Star Wars'a bakar mısınız şunun güzelliğine ya? Neler neler var burada.
E-postanızı onaylarsanız ban yemiyormuşsunuz bu arada.
Evet. E-po- ya e-posta onaylasa da banlananlar var da işte ne yapıyorlar tam bilmiyorum.
Öyle bir bilgi var. Ya yine de onaylayın, önleminizi almış olun ya.
F beşten oluyor galiba ya.
Şuralar beyaz olacak arkadaşlar. Şuralar beyaz. Şurası boş. Şuradaki çizgiler yanlış. Zaten kafa burada bitiyor.
Bir revize atarız tekrardan.
Evet, revize atarız. Bakın siyah yerleri yanlış yerden yapıyor buradakiler. Yoksa bunlar mı büyütüyor burayı? Tetrisçiler mi yapıyor onu? Yapsınlar, dur bakalım. Yapsınlar, karışmayalım.
Yapsınlar. Kolay şey yaparız ya, savunuruz.
Önemli değil ya. Buradan bir, bir piksel et çıkmasının sıkıntısı yok yani. Abi Türk bayrağı gitti diyorsun ya kardeşim, bu gitmek değil. Bak dün izlettim. Gitmiyor bir şey. Sakin.
Kayboldu ya resmen.
Harbiden oldu ha. Elinize sağlık ha.
Bugün de gitti. Yayındayken bayağı şey oldu. Saldırdılar.
Ben bir şey yapmadan banlandım. Süre çok fazla olursa F beş atın. Ben de öyle düzeliyor. Ya bilmiyorum o işleri. Bir renk üzerine aynı renk koyunca ban atıyor. İyi de onu kestiremezsiniz ki oğlum siz. Nereden bileceğim? Belki sen de... Oy, sana bir şey söyleyeyim mi? Çıktı ha. Şu bazen parmağı uzatıyor. Bu parmağı uzattırmamamız gerekiyor.
O çok kı- uzatırsan parmağı kırarız abi bu arada ya. O saygısızlık olur.
Bak buraya da kız kulesi yapıyorlarmış.
Oo.
Aa, ne kadar güzel duruyor la.
Güzel duruyor harbiden.
Şimdi Dışişleri Bakanımız.
Kordi'ye Hollanda ile konuşmaya gitti abi.
Hollanda'da mı o?
Aynen öyle. Bir Kaan Flix'e bakabiliriz.
Kaan Felix'e yardımcı olacağız şimdi. Dur bakalım.
Şimdiki çok kısa sürdü ya.
Oğlum çok güzel oldu ya.
<laughs> Çok güzel oldu bu arada.
Renklere dikkat edin bu arada ha.
İçişleri Bakanı da Mert mi? <laughs> Yok.
İçişleri Bakanı Tukan abi.
Şimdi bakalım. O suyu gene yapmışlar. Yani burası bir anda çıktı ve bir anda doldu la.
Ortası çok korkunç ya.
Ortası burası çok fena. Almanya'ya bak. Evet demiş. Geçmiş. Hollanda. Bu arada Hollanda'yı bozuyorlar bak. Hollanda'nın... Yo aa, bozmuyorlar. Onlar galiba buradaki gibi lale falan koyuyorlar.
Evet, onlar piksel çalışması yapıyor.
Şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Kafamıza göre yapmayalım. Hep buradan gidelim. Düzenlemeleri hep buradan yaparsanız her beş dakikada bir burayı hep koruruz. Hani şuraların açıklığını görürseniz kontrol edin. Mesela burası değişti ya. Şöyle bir bakın, ha tamam burası doğru. Oğlum birebir herkes çok uydu.
Evet.
Bir yan pencerede açsana Tuğkan abi, böyle yan yana aynı boyutta.
Mis.
Ne kadar match olmuş.
Bakalım.
Az kaldı, az kaldı.
Bayağı
Linki soranlar için tekrar atıyoruz chat'e. Oradan ulaşabilirsiniz. Başlıkta da var.
Dur bakayım.
feci oldu ya.
Aralarda biraz beyazlıklar eklenmesi lazım bu kaşın üstüne sanki.
Evet mesela burada.
Bir de ağzın altına.
Aynen. Bir de şöyle de verelim. Belki o sistemi kullanamayan birileri böyle yapabilir. Parmağın içinden geçtiler abi. <laughs> Oğlum yukarı yapın. Boş ver adamın parmağını. Uzatırsa buraya müdahale edersiniz. Parmağı kesmişler.
Bunlar parmağını. <laughs> Helal olsun.
<laughs> Ulan ya.
Bir de şey bozmamışlar ha.
Mitrein de yardım ediyor. İyi. E, e, maviye boyamışlar.
Maviye boyamışlar. Harbiden kırmışlar.
Şurayı maviye boyayın sadece. Buraya da bir tane buraya da bir tane gül koyun arkadaşlar.
Ee, gül koy, lale kaynağı.
Gül koyun. Lale koyun, gül koyun.
<laughs>
Dur bakayım. Şöyle şuraya ben de bir beyaz atayım. Burası çünkü yok normalde. Heh. Şöyle bakalım. Yalnız bu işte bu arada ne olursa olsun dün doğaçlama yapıldı ya bu iş.
Geldi.
Yani bakarak yap. Ne, Hollanda ne diyor kardeşim?
Yok, Hollanda ile görüşmüyorum.
Kimle görüştüm?
Kimle görüştün?
Türklerle.
Danimarka.
Türklerle görüştün.
<laughs>
<laughs>
Birkaç farklı fikir daha var da şimdi şey yapmayayım. Bir şu güzel güzel bitsin şu anki projemiz.
Evet evet. Ya bir de ne kadar çok yayılırsak o kadar defans ya da işte şeyi
Onları sonra konuşuruz.
Evet, zor olur.
de zor oluyor. Bakayım şöyle bir.
Bizim artık minik piksellere gitmemiz lazım. Minik yapacaksak da minik piksel artlar yapmamız lazım.
Evet, herkes bu arada Atatürk'te böyle minik minik yerleri kendilerince keşfedip düzeltmeye baksın bu arada. Var çünkü hatalar.
Ee, bazı şeyler var.
P Queen de yardıma gelmiş. Helal olsun be. Helal olsun.
Something went wrong. Sen banlanmışsın.
Yok o F beş at.
Yok yok bazen bozuluyor F beş.
F beş at.
Bu adamların şeyi de Van Gogh'un resmi de çok güzel olmuş bu arada.
Abi eline çiçek koymuşlar ya.
Bakıyorum da.
Adam...
Oha çok güzel oldu.
<laughs> Ya siz var ya çok güzel insanlarsınız ya.
Oğlum mükemmel oldu.
Tamam tamam. <laughs>
Sil ağzındaki kanı da silin şunun. <chuckles>
Yok yok tamam.
Ağzına da yok ağız şuraya be...
<laughs> Onların artı öyleydi ama abi. Güzel.
Artı öyle artlarına dokunmayın. Bu gülü gü- çiçeği tamamlayalım.
Şey güzel oldu ya.
Orada küçük bir bilgi düzeltmesi, o Van Gogh'un değil.
Değil mi?
Yok.
Bu adamlar vazgeçti galiba ya. <laughs> Yapı oturtamadılar. <coughs> Şimdi genel görüntü nasıl? Oy!
Çok iyi ya.
Çok iyi.
Güzel oluyor.
Çok güzel oldu. Yalnız chat bu etkinliğin ne zaman biteceğini öğrenmeniz lazım. Orada stratejik bir hamle yapmamız gerekebilir.
Evet, en önemlisi son o son bittiği hali.
Son, evet, son çok iyi. Eğer biz bunu bu şekilde yapabiliyorsak etkinliğin bitmesi çok önemli.
Çünkü o kalıcı olan.
Yarın bitmiyor bence.
Yani bir son yarım saat iyi abanılması lazım buraya.
Şimdi şöyle oldu. Alanı ikiye katladıkları için süre uzamış olabilir. Bizim olayımız şu. Biz genişlemeci, işgalci değiliz. Biz bu iş biterken, bu proje biterken burayı ölümüne savunacağız.
İşgalci değiliz biz. Aynen.
<chuckles> Anladın mı? Hep beraber. Bu son görseli ekleyeceğiz biz.
İki bay, bir hem Türk bayrağı çok önemli. Burası çok önemli. E tabi bizim işte Twitch yayıncılarının yaptığı logolar kendilerine ait işte Kız Kulesi orası burası bunlar da önemli. Ama o aynı yeni geldim. Olay yok ya, bizim Atatürk portresini silmişlerdi. Biz de buraya taşıdık. E, ama güzel bir şekilde anlaşarak taşıdık. Hollanda artık bu işe okey zaten. Hollanda, Hollanda ile anlaştık biz. Başka da çiğnediğimiz kimse yok zaten. Bir şu altta galiba birileri vardı. Onlar da idare etsin.
Boş yerler var ya sağımızda solumuzda oralara gidelim.
Hayır hayır onlara biz karışamayız. Başkalarının logolarına bana bir şey söylemeyin arkadaşlar. Ben yardımcı, onlar yardım edin derse ederiz ama kafamıza göre ona buna şunu yapalım diyemem ben.
Geçen Borderland'i koruyacağız diye adamların projesini
Evet.
Evet, evet.
tökezlettik. <chuckles>
Borderland şu an gayet güzel. Burayı böyle koruruz.
Manisa yazıyor en son. <laughs>
Allah Allah çok banlanan oluyor ya. Tamam arkadaşlar adamın elini koparmayın ya. Çiçek tutsun elinde yeter. Sarıya boyayın şurayı.
Bileğini kes.
Çiçekten kollar çıktı anasını satayım böyle.
Bu arada istediğimizde şu lale düzenlemeleri için de konuşabiliriz. Hollandalı kardeşlerle.
Evet, Hollanda e, cansınız, buralara lale koyalım. Birleştirici olur, hem güzel olur. İkimiz için de önemli bir çiçek.
Şey diyorum, portreye dokunmadan lale ile motifleyebilirsiniz artık sınırımızı diyorum.
Evet.
Bir de arkadaşlar çenenin sol köşesi biraz dokunulması gerekiyor gibi.
Ya şey yapmayın arkadaşlar. Bundan sonra kafama göre dur lan şuraya atayım demeyin. Buradaki çizime e, bakarak yapmayın. Tıklayıp gidin yani. Mesela bak şu ağız doğru. Burası mesela bozuk.
Gene de bir griler böyle kafaya göre atılmış gibi onlar düzelir ama sıkıntı yok.
Oo, herkes ban yiyor ya. Niye ya? Renk atan renk atanları şöyle görebilirsiniz.
Bir bazı Türk Türk insanlar
Renklerin üzerine geldiğinizde kişilerin adları yazıyor. Bunlar genelde yabancılar abi. Ben onu fark ediyorum. Çok hızlı değiştiği için şu an renklerin. Mesela A K R S B işte Un- unfair fail. Dur bakayım şu ağız kısmında. Bak buralar mesela niye? <laughs> Bir saniye dur. Burası da tamam. Mesela şurada şu gereksiz bir siyahlık var. Bunu ben bir temizleyeyim. Heh. Çok güzel. Adamın elinde sarıya boyamışsınız. Çok güzel. Tamam. Şurayı bir kırmızıya boyayabilir miyiz arkadaşlar? Burada bir şeyler dönüyor ama.
Bak Polonya.
Polonya bak. Üçüncüyü yapma. Gerek yok. Tatlı tatlı. Sen zaten sağa doğru uzattın. Burası gayet güzel işte. Burayı hat yap. Ha belki onlar yapmıyordur. Siz şurayı bir kırmızıya boyayın. Hatta arkadaşlar şuraya kadar bir kırmızıya boyayın. Tamam mı? Şuraya kadar kırmızıya boyayın, şey olsun o. Hani yapmayın.
Dur.
Yapmayın bak.
Evet, oraya bir don't.
Şurayı şöyle bir kırmızıya boyayın.
<laughs>
Sonra şuraya bir siyahla don't yazalım.
Aynen öyle.
Küçük
Yani onlar
<laughs>
abartmayın. Küçük bir don't bak. Küçük.
Küçük don't.
Abartmayın.
Şöyle şu kadar. Dur bekle.
full full wipe'lamayalım adamları da.
seksen iki Polonya yazıyor.
Şöyle bir bir ön...
Oraya bir don't.
<laughs> seksen iki Polonya.
Dur, full kırmızıya boyandıktan sonra Tukan abi gösterir zaten.
Bak şimdi. Söylüyorum. Şurası D. Bak D'nin düz çizgisi. Elimle çiziyorum siyahla şuraya.
Bir çizme başladı.
Şuraya don't. Ama milletin dakikası kalmadı ki. Heh, o da olur.
Var var onların var.
Dönenler, dönenler oluyordur, dönenler.
Şöyle don't D'sini yapacağız. Bekle, orayı şey çizeriz. Herkes bir zamanı doldursun.
O koptu biraz orada. Bekleyelim.
Zamanları bekleyelim ya biraz.
Zamanları bekleyin, harcamayın. Dö- dört oldu çünkü. Polonya. Seviyoruz sizi. Yapmayın.
Can
Yapmayın.
<laughs>
Yapmayın. Tatlı tatlı bak herkesle müttefik müttefik konuşuyoruz.
Bak bir ekmek gitti orada. <laughs> Orada ekmek mi artık neyse.
Heh, aynen. Gerek yok. Buraya yeni rakı koydurtmayın. <laughs> Allah Allah. <laughs> Meze falan koymuşlar değil mi her yere?
<laughs> Haydari diziyor.
Oturmuş bir haydari falan koymuşlar.
Haydari. Çocuk. Arnavut ciğeri koyuyor yanına böyle.
Bu arada çok güzel oldu ya. Bunu da yapan arkadaşın eline sağlık.
Ee, ben hatta şey yapayım. Adamlar dünden beri şey falan demedi. Hiç her seferinde düzelttiler. Eren'le Humanov'un elinize sağlık kardeşim.
Elinize sağlık arkadaşlar. Bakın şu N.
Ne geldi T de oluyor zaten kendiliğinden.
Evet. Şuraya da T yapıyorsunuz. Şurası T olacak. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Dakikalarınızı tutun. Bir don't'u yazalım. Ondan sonra biz tamir edeceğiz burayı. Hani bak taşşağa bak amına koyayım hani. Don't.
Ha aynen.
Hop. Hani sizi uğraştırmayalım.
Sınır çizmeyin de abi.
Tamam mı? Şimdi bekleyin. Don't'u yazdık. Çok güzel.
Don't'u bir tamamlayın aynen.
Don't bir toplansın aynen.
Şuraya işte T'yi belirli, belirleyin şunları.
D
Çok güzel oldu.
D tam oluşmadı bak. D'yi ben de yapıyorum.
D'yi de biraz şuradan böyle bir belirlersek. Bakayım don't yazısı.
Biraz korkutucu bir don't oldu bu arada.
Evet,
Evet abi.
Harbiden ha.
Siklere o.
don't.
<laughs>
Ve evet, sen kanla yazılır ya böyle duvara.
Korku filmi Don'tu oldu bu harbiden. Oğlum bir kesme işareti çakaydınız la.
<laughs> Bayağı korkutucu bir don't oldu bu.
Garibim beyaz atmaya çalışıyorlar. Don't'u yazdık.
Bence mesaj verildi. Bunun S S'ini de alın.
Mesaj verildi. Tamam, bunun mesajını alın.
Türkler Polonyalılara mesaj veriyor
Don.
<laughs> Ondan sonra e, şimdi şöyle yapacağız.
diye koyun onu sonra sonra.
Bekleyin. Don't görmüştür değil mi onlar don't yazısını?
Evet, yani artık
Görmüşler.
Görmeme şansı var mı?
<laughs>
Görmese de gösteririz abi, sıkıntı yok.
Belki iki üç dakika tutabiliriz bak. Hızlı çekimleri orada görünsün ki anlasınlar ne olduğunu.
Evet evet biraz dursun, o çok hızlı yok olur çünkü. Biraz tutun orayı. Don't'u bu içlerini kırmızıya boyamaya devam edin. Şurada bir don't. Buraları bozmayın. Adamların emeğini bozmayın. Şuraları dokunmayın arkadaşlar.
Sadece Don'tu koru. Sadece Don'tu koru.
Don't'u koruyun. Tamam mı? <laughs>
Oradaki yemekten bir ısırık aldılar bu arada.
bir, bir ısırık aldınız hani. Misafir ucundan böyle bir hırt.
Görecek canı göz hakkı abi. Göz hakkı, göz hakkı.
Her yerde bir yağmalıyor.
Oraya bir lahmacun.
Tamam tamam. Don't'u yazdık. Biraz kalsın orası. Ee, gözlere sürekli boya atmaya çalışan bir anti taraf var. Onları sürekli siyahla boyayın arkadaşlar. Önemli değil.
Direkt siliniyor. Hiç sıkıntı yok. Orayı koruyorlar.
Hemen siliniyor zaten.
Öf be! Tamam. Şimdi don't Don't yazdıysanız şu an hiçbir şey harcamayın arkadaşlar. Bir beş dakikanız dolsun.
Biraz bekleyelim.
Nokta koyabilin. Çok hızlı temizleyeceğiz çünkü. Kaan Felix aklımda. Yardım edeceğiz Kaan Felix'e.
Onlar bu sırada yerini falan seçer ya.
Şimdi şuralara kadar kırmızı gitmeyin. Gerek yok. Bulgarlar da görüyor şu an bunu. Adamlar don't yazdı ya.
<laughs> Biraz korkutucu olmuştur umarım.
Şimdi bekleyin. Bekleyin. Kimse harcamasın. Bırakın onlar beyaza boyasın. Önemli değil. Buraya da son ısırık aldığımız yere lahmacun koyacağız. Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Buraya lahmacun koyacağız.
<laughs> Yok artık.
Şimdi değil.
Lahmacun zor çizilir ama ya.
Ya
Yok.
Simit mi yapsaydık?
etrafı etrafı sarı, içi kahverengi direkt.
Pizza olur o.
Baharatları yapmaya çalışmayın.
Pizza olur o.
İçini kahverengi yaparsan yine lahmacun olur.
<laughs>
Okey. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey şu. Bence beş dakika dolmuştur. Bizim hatta kadar burayı beyaza, burayı da yarısını kırmızıya boyuyoruz. Hadi bakalım. Hadi. Fixliyoruz. Çok hızlı fixleyin abi. Beyaza boyayın, kırmızıya boyayın. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şurayı şişeye kadar temizleyelim. Temizle, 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 temizle.
Helal baba.
Aslansınız.
Helal helal helal
Helal
Helal, helal.
olsun.
olsun.
Yardır, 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 yardır.
Lan nasıl gidiyor?
Oy. Buna bak.
Yardır. Heh. Çok güzel. Temizle, temizle, temizle.
Aa, orada logoları vardı orada beyazın üstünde.
Onu
Onlar artık onlar
Tamam, logolarını kendileri
kendileri yaparlar.
yapar.
Onunla biz temizledik aga, biz girdik biz temizledik, daha ne istiyorsun?
yapsınlar artık, o kadar da değil amına koyayım. Tamam, şöyle siyahlı hattını, çerçevelerini üstten belli. Burada bir bozukluk mu var ya? Temizle.
Orada bir yukarı kaymış gibi.
Orasını bir bozduk mu bir şey oldu orada da halleder onlar.
Bu sırada Polonya'ya toprak da verdik. Böyle bir şey olamaz. <laughs>
<laughs> Tamam, şurayı bir güzel boyayın abi, bembeyaz olsun, şöyle kıpkırmızı olsun. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane siyahla kalp yapalım, bırakalım. Biz yapacağımızı yaptık. Kalp atalım, geçelim. Şöyle bakın, çiziyorum elimle. Elimle çiziyorum. Kalp. Siyahla kalp şöyle. Bakın elimle çiziyorum. Elimle çiziyorum. Tamam, bozmayın arkadaşlar. Bokunu çıkarmayın. Küçük bir kalp ya.
Yavaş yavaş.
Kalp elimle çiziyorum.
Keşke ara kalbi yapsaydık ya şu sınır kalplerinden.
Onu bu kadar kişi yapamayız. İçini doldurun böyle kalp. Şu heh, aynen aynen çok güzel. Şu içleri doldurun. Siyahları şu şuraları doldurursanız kalp ortaya çıkar.
Bak oluştu oluştu şu an, oluştu yavaştan.
Oluştu. Şurayı böyle birazcık siyahlayalım. Bakın şu sağ lob kısmını. Şurayı böyle biraz yuvarlayalım.
Ah. Buraya da birazcık onu şişirdik mi? Bakın elimle çiziyorum.
Adamlar şu an korktu ama.
O kalbin orta kısmını hafif beyazlatın orayı da iki müdahale.
Aa, şimdi bir kısım da içlerini boyasın şöyle. Şuraları siyah yapsın.
Mis gibi oldu.
Oldu oldu güzel.
Tamam yeter.
Ha siktir, bunu Void sanacak millet.
Hayır hayır void sanmaz sanmaz sanmaz.
Yok yok sanmazlar. Kaparız kapa kapa kapa.
Şimdi kalbi yaptık. Bunun gözükmesine gerek yok. Temiz bırakın, temizlesin onlar.
Bu arada almışlar mesajı kendileri arkadaşlar, haberiniz olsun.
Ne nasıl
Ve mesajınız,
Nerede?
almışlar?
mesajınız iletildi.
Polonya.
Ee, subredditlerinde her yer bu sesle dolu.
<laughs>
Bak burada var abi.
Bu arada sağdaki yemeği tamamen yemişler.
Cansınız.
<chuckles> Bir tane yemek gitti orada.
Turkey's Warning Poland yazmışlar.